Dünyanın bağrında alevler yükseliyor. Gazze'de katliamlar yapılıyormuş kimin umurunda? Çocuklar ölüyormuş, analar ağlıyormuş, Kudüs can çekişiyormuş kimin umrunda? Kan gölüne döndü Orta Doğu'nun kalbi. Siyonist zalimler cirit atıyormuş kimin umrunda? Kafası gövdesinden kopmuş bir sabi, çaresiz bir baba ağlıyormuş kimin umurunda? İlahi dava en büyük aşk ise aşksız yaşamak niye? Yürekler duyarsızlaşıyormuş kimin umurunda? Duyarsızlık en büyük felaket değil de ya nedir? Zulme tepkisizlik marifet olmuş kimin umurunda? Gazze'ye zulüm üstüne zulüm yağıyorken Müslümanlar mezhep kavgası veriyor. Kimin umurunda? Allah'ın dini mezheplere bölünüyorken meydanlar zalim siyonistlere kalmış. Kimin umurunda? Kimin? Düşüncesizlik prim üstüne prim yapıyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın hali yaşanıyor. Bu pervasızlık ne zaman son bulur acaba? Orta Doğu'nun kalbi vuruluyor. Kimlerin umrunda? Allah'ın vaadi haktır. Gelecek elbet kutlu zafer. Mescid-i Aksa'ya doğacak o nurlu güneş. Zalimler istemese de Gazze mutlaka gülecek. Zalimlerle iş tutanlar cehennemin dibine düşecek.
Fedakar ve vefakar Gazze'nin ruhu imanla dolu. Mezhepçiler bilsin ki bu hakikatin en güzel yolu. Ey zalim Siyonistler, bilin ki yakındır yolun sonu. Gazze'nin bağrında çiçekler elbet açacak bir gün, elbet açacak.